Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Deniz Müzesi'ndeyiz. Beşiktaş Dolmabahçe'deyiz. E, şu anda burası çok kalabalık. Dın dın dın.
Geç sen de. Bekle. Geç sen de.
Oley! Müze giriş. Oha.
Gel.
Hadi. Bu ne oğlum? Minyatür ne? Minyatür ev. Bu ne? Bu minyatür müzeye bak. Burası giriş mi? Burası giriş, girdiğimiz yer. Aynısı şurada da var.
Biletimiz de.
Minyatür ama minyatürleri çok güzel yapmışlar.
Tam şuraya. Bunu yaklaştır öyle çek.
Bir şey diyeceğim. Bunlar ne? Vay vay. Arapça yazılar. Eski kayıklar galerisi falan.
Olmazsa sana telefonu.
İşte, İşte Çaka Bey. Çaka Bey. Ne kadar heybetli. Şövalye mi artık neyse.
Onu o kadar doldurmanıza gerek yok onları.
Bu kim?
Ve işte
Gazi
Şey yapın da yazılarını da alın da. Okursunuz sonra.
Aydın Beyliği'nin en ünlü hükümdarıdır.
Barbaros Paşa.
Barbaros Paşa mı? Bu Barbaros Paşa mı?
Evet, dünya ünlü
Ha evet.
Türk Donanma Komutanlığı.
Barbaros Paşa.
Turgut Reis var.
Bunlar bulmuş. Reis.
Şeyi de al.
Piri Reis.
Ünlü Türk haritacısı ve denizcisi. Turgut Reis. Turgut Reis. Heykeller çok, bunlar heykeller gerçek mi ki? Turgut Reis. Genç Akdeniz'de korsanlar başlamış ünlü Türk denizcilerinden Barbaros Hayrettin. Ee, geldik yeni birisine. Piyale Paşa. Arkadaşlar şurada da bir yazı var. Onu da göstereceğim. Atatürk'ün bir söylediği bir söz. Mezar Hüseyin Paşa.
Bu hedefin başlangıç noktası ise savaş gemisi edinmenin daha önce onları başarıya sevk ve idare etme gücüne ve yeteneğine sahip komutanlara, subaylara ve uzmanlara sahip olmaktır.
Gördüğünüz gibi burada da Atatürk'ün söylediği bir mükemmel bir şey. Mustafa Kemal Atatürk.
Ve beş nokta yetmiş iki metre genişliğiyle devasa bir sanat eseri gibi gözler önünde.
Kocaman gemi var la burada. Şu gemiyi bir çekeyim de. Abi benim üç katı. Bu ne lan?
Parçası özenle
Arkadaşlar bu benim üç katı. Ne kadar uzun bir şey. Keşke üstüne çıkabilseydik. Şu anda böyle çekebiliyorum ama. Gelin gelin. Bu gemi. Bir dakika. Arkadaşlar bunlar da Deniz Kuvvetleri Komutanları.
gövdesinden kıçındaki zarif köşke kadar her bölümü Osmanlı'nın sanat anlayışını yansıtır.
Deniz Kuvvetleri yirmi yedi.
Geminin baş ve kıç taraflarını süsleyen detaylı oymalar,
Bunlar Deniz Kuvvetleri Komutanlarıymış.
tarihe tanıklık eden her gözü
yirmi altıncı Deniz Kuvvetleri Komutanı Demirel Adnan Öz varmış burada.
kanatlı yaratıklar
Bu abi. Bu da kimmiş?
tüm denizlerdeki
yirmi beşinci. yirmi beşinci Deniz Kuvvetleri Komutanı
yüzyıllar boyunca defalarca taşındı ve restore ile bin dokuz yüz on üç yılında Tersane-i Amire'ye nakledilmiş.
Bülent Bostanoğlu. Bu kim lan? yirmi üçüncü Deniz Kuvvetleri Komutanı Ömer Uğur Yiğit.
Ile
Yazıları niye bu kadar küçük yapıyorlar ya?
bin beş yüz bin ile
yirmi ikinci Deniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Metin Ataç. Metin Ataç'a da saygılar. Burada bir gerçek fotoğrafı. Heykeli. yirminci Komutan Demirel Özdendenek.
İşte.
Onda Bülent Albakaya. On sekizinci Deniz Kuvvetleri Komutanı İlhami Erdi. Fotoğrafı ve Aa, fotoğrafıyla heykel hiç benzemiyor aslında ya. Kaçıncı? on yedinci Deniz Kuvvetleri Komutan Salim Dervişoğlu. Baksanıza arkadaşlar, fotoğraftakiyle heykeli çok az benziyor ama gene benzetmeye çalışmışlar.
Hükümet kurulma şeyi verdiler mecliste. Yanlışım yoksa.
Burada arkadaşlar kaç tane deniz komutanı varmış? Birden başlıyor. yirmi altı tane, yirmi yedi tane deniz komutanı varmış. Arkadaşlar. Bayağımış ama. Aa, bu kim? beşinci Deniz Komutanı ne bu? En sonki orada ama. Başlar çok da deniz komutanı varmış. Evet şimdi. <clears throat> Bu ne?
İşte tarihi kadırga.
Tarihi. Tarihi kadırga. Bu ne lan?
Baba.
Ha, gemi. Tarihi kadırga bu mu? Oha.
Tarihi kadırga varmış.
Tarihi kadırga buymuş arkadaşlar. Kocaman gemi. Bunu niye buraya koymuşlar? Bilmiyorum. Şeylere baksanıza. Tüplere mi, bombalara mı? Artık hangisine? Çapalar, bombalar, füzeler.
Versene.
Oo, şurada bir sürü gemiler falan var. Hadi gidip bakalım. Sergi yönü burada. Bu ne lan? Kocaman bir taht var. Burada padişah mı oturuyor? Kim oturuyor burada ya? Burada kim oturuyorsa artık padişah falan mı oturan? Ha, Bahriye Mektebi taht. Bahriye Mektebi'ymiş bunun ismi. Artık bu tahta kim oturuyorsa. Ay, kamera düşüyordu.
Nasıl heybetli bir şey. Ana şurada Şahin Kartal mı? Kartal ve Şahin bu. Öyle bir heykel yapmışlar. Bu da arkadaşlar büyük gemi. Ya aslında ben bunu sevdim ya arkadaşlar, baksanıza. Yani düşünün. Şöyle çekeyim. Oha. İçinde kayıklar falan, kürekler var. Bu küreklerle bu gemiyi arkadaşlar çeviriyorlarmış. Şurada da galiba padişah falan oturuyor. Gelin yakından. Padişahın yeri mi ne? Deniz komutanının yeri mi artık? Neresiyse artık. Aa, Osmanlı bayrağı. Arkadaşlar Osmanlı bayrağı, o zaman bu tekne Osmanlı'dan kalma. O zaman gerçekten bu Osmanlı padişahı falan mı oturuyor artık? Ne yapmış? Çünkü Osmanlı bayrağı var. Baksanıza şurada. Arkadaşlar bilmeyenler yani söylüyorum, o Osmanlı bayrağı. Osmanlı'nın özü bir bayrak o. Osmanlı'nın bayrağı. Gelin şuradan daha iyi gözüküyor lan. Gelin gelin. Ben de mal gibi buradan çekmeye çalışıyorum. Allah Allah. Heh, bakın.
Gel onu çekme, bunu çek, bunları.
Hı.
Bunları çek böyle grup halinde bak.
Anneanne buraya padişahlar oturuyor değil mi şurada?
Evet.
Ya anladım çünkü Osmanlı bayrağı var şurada. Şurada.
Bunlar da padişahlar oturup denizde karşıdan karşıya geçerlermiş Topkapı Sarayı'ndan işte Beşiktaş Dolmabahçe.
Ama arada duraklatarak yap bunu. Çünkü
Arkadaşlar bunların hepsi aynı gemiler. O yüzden çekmeye gerek yok çok fazla. Bu da Osmanlı bayrağı bilmeyenlere.
Muğlalı Armaymış. Abdülaziz.
Üstünde falan da var.
Burası arkadaşlar burada üst katı da varmış. Yani uzun bir video olacak. Uzun bir video olacağı için şöyle evet şimdi üst kata doğru çıkıyoruz. Evet, merdivenlerden çıkarken arkadaşlar şöyle kocaman gemilerin olduğu yer. Hepsi aynı aslında. Bir tek şu şunu beğendim, kocaman heybetli. Bir de şuradakini. Millet çıkıyor zaten ona.
Arkadaşlar üst katta üst kata çıktık. Gördüğünüz gibi Osmanlı bayrağı falan var. Ve burada kocaman bir desen var. Bunun anlamını bilmiyorum ama şunu biliyorum. Şu ortadaki Arapça yazan ya şey dini <clears throat> dine özen gösterdikleri. Yandaki silahlar ne kadar güçlü olduklarını gösteriyor bu bayrak. İşte arkadaşlar böyle bu da. Osmanlı bayrağı. İşte bunlar da o büyük geminin kürekleri falan arkadaşlar. Arkadaşlar burada da üst katta da kocaman gemiler var. Küçükler de var. Evet, şimdi size bir şey daha göstereceğim. Burada böyle cam içinde kaplamış bayraklar var. Oo arkadaşlar bakın ne buldum şimdi. Bakın bakın. <laughs> Taban tüfekler. Tabancalar, tüfekler, silahlar. Hepsi burada. Burada da minyatür bir gemi. Burada da böyle heykeller falan var. Desenler. Minyatür gemiler. Gene bir Osmanlı bayrağı. Gene büyük büyük gemiler. Ama arkadaşlar bakın. Bal mumundan yapılmış böyle insanlar var. Bal mumu heykelleri. Kayıktalar. Ama bu kayık neden benden büyük ya? Burada da kocaman bir gemi var. Ama kocaman. Neden hepsi benden kocaman? Burada da gene padişahların oturduğu gemiler var. Gördüğünüz gibi. Ya arkadaşlar çeşit çeşit şeyler işte, bakın burada da heykeller var. Örnek olacak şeyler. Burada gene böyle şeyler. Arkadaşlar burada kocaman gördüğünüz gibi kocaman böyle bir Türk gemisi var. Aynı şekilde burada da var. Evet arkadaşlar bu videoyu ikiye böleceğim. Ee, çünkü video çok uzun oldu. Ee, ikinci videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Devamı gelecek şimdi.